Milan'ın zaafları. Milan sağlam bir savunma üzerine güvenilir bir oyun inşa ediyor ve var olan kadrosundan yüksek seviye verim alıyor. Fakat kadrosunun yetersiz kaldığı ve sorun yaşadığı bazı alanlar oluyor. Zaaflar. Milan topa sahipken esnek bir şekilde hareketlilik ve alan rotasyonlarla teknik oyuncuları sayesinde top taşımaya ve atletik oyuncularını ileri koşturmaya çalışıyor. Fakat orta sahadaki oyuncuların hatlar arasındaki performansı yetersiz kalıyor. Forvet'te Gimenez oynadığında bu durum daha da yükseliyor. Milan solda yer yer Bartesaghi ile yer yer de Bartesaghi'nin yaratıcı bir oyuncu olmamasının sebebiyle sol iç veya sol forvet ile genişlik veriyor. Bartesaghi genişlik verdiğinde genişlik, diğer oyuncular genişlik verdiğinde hatlar arası problemi oluyor. Geriden oyun kurulumunda ayak kalitesini arttırmak için stoperleri ileri itip teknik kalitesi yüksek isimleri geri çekiyor ve hızlı dikine paslarla topu ileri taşımaya çalışıyorlar. Rakip takım hatlar arasını dar tutarak savunabilir ve hücumculara topu aldırmazsa Milan'ın diğer oyuncularının teknik kalitesi yetersiz kaldığı için rakip yetenekli oyuncuları savunabiliyor ve ya top kaybediliyor ya da sağdan sola soldan sağa pas yapılıyor. Milan maça ikinci bölgede karşılayarak başlıyor ve skoru alamazsa ikinci yarıda zaman ilerledikçe ön alan baskısına geçiyor. Bu zaman zaman süreyi boşa harcamaya ve rakibi maça ortak etmeye sebep oluyor. Savunmadan hücuma geçerken zaman zaman teknik kalitesi yüksek olmayan isimler top çıkartamıyor ve direkt Leao'ya uzun oynamaları gerekiyor. Bunu yapacak pas açısı bulamayınca veya pas geçmeyince top kaybediliyor ve rakip atağa devam ediyor. Ne yapılabilir? Milan en azından ligdeki düşük seviye takımlara karşı merkezde Nkunku, stoperde Bartesaghi kullanıp kanat bekte Chelsea'de de kullanıldığı gibi Loftus-Cheek'i kullanarak takımın fizik ve savunma gücünden çok kaybetmeden teknik kalitesini arttırabilir. Bu sayede geride ayak kalitesi arttırılarak daha iyi oyun kurulabilir ve hatlar arasından oyuncu çekmek durumunda kalmadan hatlar arasındaki kreatifliği yüksek tutabilirler. Genişlik daha kaliteli verildiği için yine hatlar arasından oyuncu çekilmeden daha efektif olunabilir. Hem de yetenekli oyuncular kaleye daha yakın kullanılarak bitiricilik oranı yükseltilebilir. Skor alana kadar ön alanda baskıyı tercih edip bunu teknik kalitesinin artmış olması itibarıyla daha az top kaybedip daha enerjik kalarak güçlendirebilirler. Daha kaliteli ayaklarla kontraya kalkarken de daha efektif olabilirler.